Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Medet ya Şeyh Muhammed Nazım el Hakkani. Medet ya Şeyh Muhammed Adil el Rabbani. Destur Allah Hazretleri. Destur Şeyh Mustafa Ahi Erresmel Kadiri. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Şeyh Efendi Hazretleri bize öyle anlatırdı. İnsanların çoğunun diyor mahşer günü Allah'ın sorduğu bir sorudan çok utanacaklar diyor. Çok böyle mahcup olacaklar Allah'a karşı. Amellerini bırak, diğerlerinin mahkemesi daha olmadan önce Allah Zülcelal samimi bir şekilde ey kulum diyecek. Ey kulum, ben senin dünya hayatında her an seninle beraber idim. Peki ya sen kiminle beraberdin diyecek Allah Zülcelal. Ben hep seninle beraberdim diyor. Ama sen ne zaman ben senin kalbine baktıysam ki yirmi dört saatin içinde yirmi dört bin kere nazar eder diyor Allah Zülcelal kalbine insanın ki bu benim kalbimi, kulumun kalbinde kim var? Kiminle beraberdir? Kiminle beraber dediği odur. Zikir de odur. İlla da zikir al eline de tesbihi Allah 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 çek değildir. Her daim kalbinde mi Allah, aklında mı Allah, hatırında mı? Onunla beraber misin? Her amelinde düşünüyor musun? Hissediyor musun sana baktığını, seni gördüğünü, o an yanında olduğunu farkında mı? Bir iş yaparken düşüncelerinde mi, kalbinde mi? Zikir budur. İşte Allah Zülcelal her baktığında ama bizim kalbimizde başka şeyler buluyor. Dünya buluyor, mal buluyor, nefisimizin arzularını, şeytanın vesvesesini, hep onları buluyor. İşte mühim olan mesele o soruya cevap vermek için bu dünyada hazırlanmaktır. Her daim Allah'la beraber olmak nasıl olacak? Bunu nasıl başaracak? Bir, her daim Allah Zülcelal'i hatırımıza getirelim. Buna uğraşalım. Zikirlerimizi yapalım, günlük virtlerimizi çekelim, haftalık zikirlerimize katılalım. Beş vakit namaz da bir zikirdir. O da Allah'ı hatırladığımız saatlerdir. Cuma namazımız. Bunlar tamam, güzel. Bir de normal dünya işlerinin içindeyken de Allah'ınla beraber miyiz? Mühim olan mesele budur. İmtihan budur zaten. Dünya bizi Allah'a unutturuyor mu? Bizi Allah'ı unutturamıyor mu? Unutturmuyorsa bize sıkıntı yok. Unutturuyorsa sıkıntı var demektir. İşte onun için Allah Zülcelal Bir Kur'an-ı Kerim'de bir ayetinde çok önemlidir bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ve amenu amenuttekullâhe ve kunu me'as sadikin diye. Ey Allah'ın, ey kullarım, e, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullâhe, Allah'a itaat edin ve kunu me'as sadikin, ve sadık kullarla beraber olun. Sadık kullarla neden beraber oluyoruz? Çünkü sadık kullar Allah'la beraber olan kullardır. Bir an dahi Allah'tan gafil olmayan, kalplerinden Allah düşmeyen, hatırlarından çıkmayan, dillerinden düşmeyen demektir. Allah dostlarıdır bunlar, sadıklar dediği. Ne için onlarla olalım? Onlarla beraber olmak Allah'la beraber olmakla eşittir diyor. Şimdi Musa Aleyhisselam Kelimullah'ıdı. Yani Allah'la konuşan peygamberiydi. Bir gün dedi, ey Rabbim, seni ben soframda ağırlamak isterim. Sana hürmet etmek isterim. Sana ikram etmek isterim. Ben de sen böyle misafirim olasın isterim ya Rabbi diye söylediğinde, peki dedi ya Musa, Cuma gün hazırlık yap. Cuma gün geleceğim. Allah'ın indinde arkadaşlar en kıymetli gün Cuma'dır. Cennetlerde de her cuma bayramdır. Allah Zülcelal bizi davet edecek her cuma nurdan davetiler, davetiyelerle, hurilerle, gılmanlarla bize davete gelecek. Falanca yerde gelin bu saatte size cemalimi göstereceğim diye cuma günü olacak o diyor. Ve Musa Aleyhisselam Cuma günü bu yüzden Allah'tan kendi ümmetine verilmesini isteyince Allah Zülcelal dedi, yok dedi, o benim Habibime ve onun ümmetlerine aittir dedi. Hiç olmazsa ya Rab o cumaya bitişik olan cumartesini bana ver dedi. Ki onun bereketinden alayım. Tamam dedi. Cumartesi de senin olsun. İsa Aleyhisselam da cumanın faziletinden öğrenince ya Rabbi dedi, beni de cumartesine yakın kıl dedi. En azından cumanın bereketinden ben de alayım. Sana da pazar dedi. Cuma bizim, cumartesi Yahudilerin, pazar Hristiyanların mübarek günü böyle bu şekilde olmuştur. Velhasıl hocam, cuma günü hazırlanın, sofra yapın, geleceğim dedi Allah. Bir telaş. Beni İsrail, Musa Aleyhisselam bir sofra, yemekler, şunlar, bunlar, bir de böyle bir taht gibi, koltuk gibi bir şey. Efendim ne falanca saatte Allah gelecek. Da biz onu misafir edeceğiz.
Falanca saat geldi yok. Gelen giden yok. Herkes birbirine bakar. Üstünden bir iki saat daha geçti. Ne giden var ne gelen. Yahudiler birbirlerine demeye başladı ki ya bu nasıl işmiş? Allah Zülcelal <laughs> sözünde durmadı mı? Allah Zülcelal bizden dalga mı geçiyor haşa? Derken bir yaşlı bir kimse geldi, ihtiyar. Üstü başı da perişan. Yamalı mamalı, toz toprak içinde ihtiyar. Geldi, gelirkandan Allah için ayırdıkları koltuğa oturdu. Kalk oradan dedi edepsiz <laughs> Musa Aleyhisselam. Ne için dedi ya? Ben açım dedi, karnımı doyurun dedi. Bana bir şeyler verin, yiyeyim içeyim. Kalk oradan. Orası dedi Allah'ın yeridir. Allah gelecek biraz sonra. Kalk dedi ortalığı dedi toz toprak ettin dedi. Yahu dedi bir şey yiyeyim içeyim. Olmaz dedi. Allah gelmeden yeme içme olmaz. Hadi dedi buradan. Güle güle. Efendim söyleyeyim. Pis ettin dedi, ortalığı dağıttın dedi. Tam da Allah'ın geleceği saati buldun gelesin dedi. Bir hale azarlamışlar ihtiyarı. İhtiyar gitti. Velhasıl kelam zaman geçti üstünde. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na çıktı şimdi. Efendim biraz da gücenmiş. <laughs> Ya Rabbi dedi. E, hikmetinden sual olunmaz dedi ama zor durumda kaldım dedi. Bu Beni İsrail zaten dedi bana doğru dürüst dedi inanmazlar. <laughs> Ne zaman arkamı dönsem ararlar buzağıya tapsınlar tekrar. Zaten zor tutarım kendilerini. Bir de diyor sen de böyle yapınca şimdi <laughs> hiç zapt edemiyorum kendilerini. Nedir dedi. Ne için gelmedin ya Rabbi dedi. Allah dedi ki ya Musa edebini kuşan, teeddep dedi kendisine. Ben dedi geldim dedi. Geldim ve beni kovdunuz dedi. Dedi bana da azarladınız dedi. Açıdım dedi, susuzudum dedi. Ne yemek verdiniz ne de su verdiniz dedi. Ya Rabbi ne zaman geldin dedi. Nasıl dedi, biz görmedik dedi. Olur mu öyle şey ya Rabbi? E dedi sen zannederdin de ben dedi atın üstünde geleceğim. Yoksa devenin üstünde geleceğim dedi. Ben dedi gelmekten gitmekten münezzeh Allah değil miyim dedi. Sen bilmiyor musun dedi. Ben dedi enmekten kalkmaktan oturmaktan münezzeh değil miyim? Yemeden içmeden münezzeh değil miyim? Buna rağmen dedi sen beni dedi davet ettiğinde ben dedi aldırış etmedim. Gene de kabul ettim dedi. Yoksa seni azarlardım dedi. O saat azarlardım seni. Nasıl sen peygamber olarak bana böyle şey teklif edersin? Ben yer miyim, içer miyim? Gelir miyim, gider miyim, ener miyim, biner miyim dedi. Gene de kabul ettim dedi.
Ve dedi o kimseyi gönderdim size dedi. Ben dedi onun kalbindeydim dedi. O benimle olan kulumudu, ben de onunla olan kulumudum dedi. Siz dedi onun dedi üstüne başına bakaraktan dedi kovduğunuz, azarladınız da dedi ama eşittir dedi beni kovduğunuz. Beni azarladınız dedi. Bu şekilde deyince Musa Aleyhisselam secdeye gidip tövbe etti. İşte Allah-u Zülcelal arkadaşlar bizimle beraber olması nasıl olacak? Veyahut da biz Allah'la beraber olmamız nasıl olacak? Gene Allah'ın işte sadık kullarıyla olacak. Öyle kullar vardır ki bütün kalplerini Allah doldurmuştur. Allah'tan başka bir şey yoktur içinde. Dünya diye bir şey yoktur. İşte o kullarla beraber olmak Allah'la beraber olmak demektir. İşte esas saadet o zaman odur. Esas emnü eman burada da ahirette de odur. Bizim bunu efendim söyleyeyim en göz ardı ettiğimiz ayetlerden bir tanesi de budur. Hepsi bakar işte içki içme, zina etme, kumar oynama veyahut da namaz kıl, zekat ver, oruç tut. Bu da bir emirdir. Onun gibi. Diyor ki sana sadık kullarına beraber ol. Bu da namaz kıl gibi emirdir. Kurban kes gibi, oruç tut gibi emirdir. O zaman hemen Kur'an-ı Kerim'i okuyan bir adam bu ayeti gördüğünde hemen harekete geçmesi lazım. Hani nerede o sadık kul gideyim benimle beraber olayım. Allah emrediyor çünkü. Çünkü Allah'la beraber olmadığımız takdirde olacağımız kişi beraber şeytan olacak. Başka bir ikinci şans, şans yoktur yani. Ya Allah'tan olacaksın ya da o boşluğu şeytan doldurur. E biz maalesef zayıf kullarız. İmanımız daha oturmamış, yerleşmemiş, dilimizde duruyor, kalbimize enmemiş. Dolayısıyla bize kolaylık göstermiş Allah. Allah'la beraber olun dememiş de Allah'ın sadık kullarıyla beraber olun demiş. İşi kolaylaştırmış bize. İşi kolaylaştırdığı vaktinde de biz bunu genelden de ihmal ediyoruz ve hatta şeytan bunu bildiği için böyle kimseleri de gözden düşürmek için çeşit türlü de entrika yapıyor. Yok sahtekardırlar, yok üçkağıtçıdırlar, yok e, şucudurlar, bucudurlar, tarikatlar batıldır. Peygamber Efendimiz zamanında tarikat mı vardı? Peygamber Efendimiz zamanında şeyh mi vardı? Şu mu vardı, bu mu vardı? Diyerekten bizi kandırır. E bu ayet nedir? O zaman kimdir sadık kul? Sen bana söyle, bunlar değilse kim? Sen? E biz bir Allah'a doğru yürürük, pat düşerik, şeytana doğru yürürük, pat bir öne giderik, pat arkaya giderik. Bunda sadıklık yok. Sadık dediğinde hiç yala sağa sola yalpa vurmadan, düşüp kalkmadan, geriye gitmeden dümdüz giden adam demektir. Sadık. Allah kalbinden düşmeyecek demek. E biz Allah'la en yakın saatten secdede bile, en Allah'ın kulunun Allah'a en yakın olduğu saattir. Secdede bile biz başka taraflardayız. Ticaretteyiz, efendim söyleyeyim, dünyadayız, gezmedeyik, tozmadayız. Onu bile başaramıyoruz. E nasıl başaracağız? İşte git diyor sana, onları da göresin. Öğretsinler sana nasıl ya, nasıl oldu bu iş, nasıl başardılar? Tarikat demek bu demek. Şeyh demek bu demek. Tasavvuf demek bu demek. Bize Allah'la nasıl beraber olacağımızı gösteriyorlar. Yollarını gösteriyorlar bize. Kendileri başardığı için Allah hak vermiş kendilerine ki onlara, onlar da öncülük etsinler, şeyhlik etsinler, efendim ve insanlara yol göstersinler. İşte arkadaşlar, onun için dikkat edelim. Allah'la beraber olmak kolay mesele değildir. Kuru, kurubu suzan, yok kurubu sultan, ateşi suzan demişler. Şimdi bir zaman Şeyh Efendi'den Girne'deyik, bir kimseler davet ettiler. Çok samimi bir arkadaşlarla beraberiz. Şeyh Efendi yemekten sonra yatsı namazı için, abdest almak için izin istedi, içeriye girdi. Biz de arkadaşlarla kendi aramızda konuşuyoruz. Bir tanesi arkadaşlar diyor ki, şeyhinle diyor böyle samimi bir arkadaş gibi olmak, senli benli olmak doğrudur. Ben de diyorum bak, Şeyh Efendi'yi çok sevmek lazım ama böyle haddini de bilmek lazım diyor. Öyle çok samimiyet biraz haddi aştırabilir. Dikkatli olmak lazım çünkü senin benim gibi adam değil o gibi. Ona der hayır diyor. Samimi bir arkadaşın gibi şaka da yapacaksın, elini omzuna da atacaksın, koluna da gireceksin falan filan. Neyse bu şekildeyken havada soğuk, içeride de şömine yakıyor. Gittik, ben şimdi şöminenin bu tarafında diyorum. Arkadaşlar bu tarafta duruyor. Şeyh Efendi Hazretleri çıktı abdestten, yürüdü, geldi tam ortam, ortam, ortamızda durdu, ateşe bakıyor şimdi. Diyor ki kurubi sultan ateşi suzan. Sultana yakın olmak ateşte yanmak gibidir diyor. Evliyalara karşı, peygamberlere karşı biraz Mesafe gözetmekte fayda var dedi. Dikkatli olmak lazım. Yaklaşırsan yaklaş ama o ateşte yanmaya da kabul edeceksin diyor. Şimdi bu Allah'ın evliya dostu. Evliyası, onunla bile olmak kolay mesele değil. Ateşte yanmak gibidir. Dikkat edin, müritler var, uzaklardadır. Mürit vardır, dergahta devamlı dibindedir. Mürit var, devamlı yirmi dört saat beraberdir. Mürit var, haftada bir gelir, ayda bir gelir, senede bir gelir. O şeyhin yanında olanlara sorun bakalım. Şeyhinle devamlı beraber olmak nasıl bir şeydir? Zordur arkadaşlar. Ateşte yanmak gibidir. Çünkü onların üzerindeki tecelli Allah-u Zülcelal'in tecellisidir. Kolay değildir. İşte o zaman demek ki Allah'la beraber olmak da kolay mesele değil. Bakın peygamberlere, bakın bu evliyalara, çektikleri imtihanlara bakın. Nasıldır? Peygamber Efendimizin hadisi şerifidir. Eşeddül bela alel enbiya, sümmel evliya, sümmel emsel fel emsel demiş. Peygamberler en büyük bela, musibet peygamberlere, ondan sonra evliyalara, ondan sonra müminlere iman derecelerine göre. Ve ben de dedi peygamber, biz peygamberlerin içerisinde en büyük imtihana muhatap olan kişiyim. Çünkü Allah-u Zülcelal en yakın olduğu için. Demek ki kolay mesele değil. Bize Allah onun için bizim gibi avamı nasa işi kolaylaştırmış. Demiş ki benimle beraber olamıyorsanız benimle beraber olanlarla beraber olun demiş. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.